Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte toprak ele geçirme oyunu oynayacağız da.
Amin.
Daha yükleniyor, bir dakika. Arkadaşlar hadi bakalım. Evet, yüklendi. Şimdi giriyoruz. Türkiye olacağım. Ve İçinden geçeceğim.
Kimle konuşuyorsun sen?
Video çekiyorum. Ne?
Beni mi çekiyorsun?
Hayır.
Namazını kıldın mı?
Akşama kaldı.
Ne zaman kıldın?
Yemek yedikten sonra. Arkadaşlar oyunumuz açıldı. Ben burada ben burada Suriye'ye dalacağım. Yun ay Suriye diyorum, Yunan'a dalacağım. Dur şimdi şunları yok edelim.
Let's go.
Oraları da oraların topraklarını da alalım.
Let's go. Out.
Tamam. Onlar direkt oraya daldı. Biz şuraya dalalım. Polonya niye aldı? Ama sizi de. Abi isterseniz sizi de yok edelim. Bak Mısır da yok. Sizi de yok edeyim mi? Abi Türkiye'yi çok büyük yaptık bu arada. Arkadaşlar. Country. Abi ben Yunan'ı niye istiyor?
Incoming.
Şimdi
Out. Hurry.
abi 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 bizden gel.
Hurry.
İtalya'yı da aldık. Abi siz beni bilmiyorsunuz.
Hi. Oh.
Bak Ukrayna bize sataşma oğlum. Bize sataşıyorlar. Ya bak. Ya bak ne yapıyor. Ya senin kafanı kırar.
Unstoppable.
Bu hangi ülke?
Alayım şu topraklarımızı.
Neylerimizi?
Toprak.
Unstoppable. Hurry.
Ay.
Tamamdır. Şimdi size dalayı veriyorum. Sana güç veriyorum. Arkadaşlar şuna güç verin. Elde gücü olan var mı ya? Abi ben bunu çok...
Incoming!
Ya gel buraya. Sen de gel buraya.
Incoming!
Artık Türkiye'miz bu kadar büyük. Abi ya. Gerçek dünyada da o kadar büyük olsaydı Türkiye var ya. Herkes saldırır ha. Ya. Abi ben İtalya ile kapışacağım. Abi siz bıkmadınız mı İtalya? Ya Allah. Abi bizim toprağı ele geçirecekler.
Abi abi abi. Ne oluyor bu abiler?
<laughs> Gel buraya. Ya.
Artık uyumak için yine beklememeliyiz. Saat on bir Berat. Saat on bir.
Ya Fransa ne yap?
Sırtım ne kadar ağrıyor.
İyice ben çok küçüldüm bu arada. Ya yok artık. Şu... Abi sen ne yap?
Ouch! Ouch!
Abi Polonya çok büyümüş. Ben şu Polonya'nın topraklarını alayım. Abi bir toprağımızı alıyorlar. Diğerine geç. Seni de yok edeyim, hadi bak. Hadi bakayım ama.
Unstoppable.
Hadi bakayım şunları da yok. Polonya sen çok kaşınıyorsun.
Hurry.
Abi bizim yarısı da oraya kaldı var. Sen gel buraya. Şimdi şunları bir... Abi toprağımızı aldı.
Hurry.
Ya yeter. Yeter, sen göreceksin Fransa.
Unstoppable.
Ya abi bak bu bize karışıyor. O bize karışmazsa zaten biz yapıyoruz.
Let's go.
Toprağımız büyüyor. Dur lan şu Fransa'ya satacağız.
Hurry.
Gel buraya şimdi Fransa.
Hey. Ouch. Ouch. Hey. Hey. Ouch.
Abi ne oldu az önce ben?
Incoming. Let's go.
Sen gel buraya.
Ouch.
Polonya! Yeter. Seninle iyice zıtlaştık Polonya. Yeter ama. Abi kim kazanacak burayı? Ben bundan şüpheliyim şu an. Abi. Ya yeter ya. Bir toprağımız da bir kere kalsın ya. Güzelim topraklar gidiyor. Abi ben Polonya'nın şu toprağındaki alayım. Sen gel buraya Polonya. Polonya şimdi bunu gördü tabii. Polonya yok oldu bu arada. Abi bizim toprak gidiyor ya. Arkadaşlar bizim topraklar gitti bu arada. Ben şey... Ya bir
Ne bağırıyorsun Berat?
şu ülke kimse vallahi onun kafası. <laughs> Şimdi gelin bakayım.
Ouch.
Naneyi yediniz.
Incoming.
Ya. Aa!
Sen gel buraya. Şimdi bu sataşıyor bak. Bıktım uzandım sizden.
Berat. Hadi anneciğim hadi.
Dur anne ya.
Çantan komple hazır mı kuzum?
Arkadaşlar o toprağı da aldık.
Ha?
Haydi.
Hadi o zaman kalk.
O toprağı da al. O toprağı da al. O top. Bastırın Türkiye. Bastırın onların toprağını da ele geçireceğiz.
Let's go.
Seni de ele geçireyim. Seni de şu. Ya bir ya bıktım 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 bıktım.
Bıkma, kalk. Hadi anneciğim. Hadi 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 hadi.
Şimdi anne ya şu oyunum da bitsin.
Ha?
Şu
Şu oyun bitsin, şu video bitsin. Onların hiçbirisi bitmiyor ve bitmez Berat. Anlıyor musun? Bitmez. Kalk. Hadi oğlum.
mm-mm.
Efendim?
Ya video çekiyorum dur ya.
Oh. Kalk anneciğim kalk.
Hayır.
Kalk geç oraya hadi.
Şurada. Ya bir yeter yeter. Sen kimsin? Sen hangi ülkesin?
Hurry. Incoming.
Yes be, toprağını aldık. İşte bu. Abi Amerika falan geç. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu